Aylin çift dilli bir çocuk. Biz 5 sene Londra'da yaşadık. Ondan sonra Aylin Türkiye'ye geldiğinde International School'da okula başladı. Orada eğitimine devam etti. Bir müddet, 2 sene kadar falan. Ondan sonra Aylin için en uygun okulu bulmaya karar verdik. Okan Koleji'nin bu bölgede açılıyor olması bizi çok heyecanlandırdı. Üniversitesinin de çok iyi bildiğimizden dolayı hemen Okan Koleji'ne yazdırmaya karar verdik. Biz çok memnunuz kendi adımıza. Çocuğumuz da çok memnun. İngilizce sınıflarında aldıkları eğitim çok iyi çünkü öğretmenler native speaker hepsi. Sosyal aktivitelerde oldukça iyiler. Ayda bir kere mutlaka yüzme dersi alıyorlar. Onun dışında satranç aktiviteleri var. Gezilere gidiyorlar. Yani bir okulda olması gereken her şeyi biz burada görüyoruz. Bu konuda da çok müsterihiz, öyle söyleyeyim.
Ben piyano çalıyorum. Üstelik Nisan'da akademiye gireceğim. Umarım kazanırım. Yani müzikle bir ilişkim var. Tenis oynuyorum. Üstelik yarın Perşembe günü tenis turnuvam var. İlk tenis turnuvam. Resimde bir başarım var resimle. Atatürk'e veda yarışmasında ilçe birincisi oldum. Satrançımı geliştiriyorum. Yani neredeyse her şeyle bir ilişkim var. Dans okuluna gitmiştim İngiltere'de. Dans ediyorum. Yani şöyle diyeyim, Okan Koleji'nde birçok aktivite var ve geleceği yetiştiriyoruz derken bu benim aklıma geliyor. Yani istediğimiz yere doğru bizi yön ediyor yani istediğimiz yere gitmeye. Yani ben öyle düşünüyorum ve gerçekten de öyle yaptığını düşünüyorum. Bu belki Okan Koleji'nin şey bile olabilir. Nasıl desem, ön sözü bile yani.